Lakabı kanatlarda çizgiye yakın oynadığı için çizgi Metin'di. Sahada ve hayattaki duruşuyla çizgi dışıydı. Futbolculuğunda da sonrasında da hep emeğin yanındaydı. Hem kendisinin hem de takım arkadaşlarının haklarını savundu, baş kaldırdı, sistemle hiçbir zaman barışık olmadı. Metin Kurt, namı diğer çizgideki gladyatör kimdir? Metin Kurt bu çürümüş düzenin en aykırı figürlerinden bir tanesiydi. Yeşil sahalarda emekten, eşitlikten yana tavrını koyan değerli bir isim olmakla beraber örgütlü kimliğini hayatındaki en önemli değer olarak yaşamının birinci sırasına koymasıyla herkesten bir adım daha öndeydi. Tüm tanımların, kimliklerin ötesinde o komünist Metin'di ve hep böyle anılmak isterdi. Attığı gollerden çok öncülük ettiği grevlerden bahsetmesi de işte bu yüzdendi. Halka en yakın yer neresi? Çizgi. Ben de çizgide beklerdim. Antrenör ve idarecilerin olduğu tarafta oynamayı sevmiyorum. Kapalının önünde oynamamak için bir devre sağ açık, bir devrede sol açık oynardım sözleriyle anlatır hayata karşı duruşunu. Galatasaray'daki son dönemlerinde bir Türkiye Kupası maçında aldıkları galibiyetten sonra takıma primleri verilmez. Takım içinde örgütlenen ve Türkiye'de sporda yapılan ilk grev olma özelliğini taşıyan bu grevin öncüsü Metin Kurt olur. Bu olaydan sonra 5 takım arkadaşıyla birlikte kadro dışı bırakılır. Siyasi duruşu sebebiyle futboldan da uzaklaştırılan Metin Kurt, Kayserispor'a transfer olur ve futbolu orada bırakır. Ardından Eyüpspor ve Dikili Taş kulüplerinde teknik direktörlük yapar. Sahada olduğu gibi saha dışında da halkının yanındadır Metin Kurt. Sahada hakeme, saha dışında yönetenlere itiraz eder. Futbolu bıraktıktan sonra uzun yıllar sendikalarda görev alır. Yıllar sonra kapitalizmin kirlettiği ve arsadan çok borsada oynanan, piyasalaşan futbolla mücadele etmek için Devrimci Spor Emekçileri Sendikası'nın kuruluşunda yer alır. Hiçbir şut emekçinin kalesine girmeyecek. Önce sporda ter dökenler kazanacak sloganıyla yola çıkan Spor Emeksen'in kuruluşunda teknik direktörden futbolcuya, malzemeciden temizlik işçisine birçok isimle bir arada çalışır. Metin Kurt bir röportajında sendikamızın yolu işçi sınıfının yoluyla aynıdır der. Metin Kurt o yıllardan bu yıllara spor dünyasında ne ile mücadele ettiğini de özetle şöyle tarif eder. Günümüzde spor bir oyun değil, sporcular da oyuncu değiller. Spora damgasını vuran burjuva rekabet ideolojisi onu metalaştırmış. Sporcuları da spor işçisi konumuna sokmuştur. Mahallede oynadığımız futbolla kurumsallaşmış organizasyona girdiğimizde yaptığımız iş aynı şey değil. İlk çözülmesi gereken futbolu profesyonel amatör ayrımına tabi tutmanın yanlışlığına bir son vermek. Sporcunun amatörü ve profesyoneli olabilir. Ancak spor bütün düzenin bir yansımasıdır ve egemen güçlerin iktidar araçlarından biridir.
2011 seçimlerinde dönemin Türkiye Komünist Partisi'nden milletvekili adayı olan Metin Kurt, işçi sınıfını piyasanın hakimiyeti altına giren spor için mücadeleye çağırır. Sporcuların birer köle gibi alınıp satılmasına, bahis şirketlerinin futbol kulüplerine sponsor olmasına, emekçilerin haklarının gasp edilmesine, taraftarların müşteriye, kulüplerin ise birer şirkete dönüşmesine karşı örgütlenir. Korner bayrağı olmadan korneri kullanabilirsiniz ancak Metin Kurt'un bayrağını taşımıyorsanız sermayenin kalesine gol atamazsınız kısacası. 64 yıllık ömrüne sporu, sportmenliği ve en önemlisi komünist mücadeleyi sığdıran Metin Kurt, 24 Ağustos 2012'de aramızdan ayrılır. Geriye ise sportmence yaşamının sosyalizmden geçtiğini ispatlayan bir hayat ve mücadele pratiği bırakır.